Merhabalar, Dürdane'nin Elinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Karaman'ın sevilen lezzetlerinden lokur hazırlayacağım. Lokuru genelde Umre'den ve Hac'dan gelen kişiler gelen misafirlerine hurmanın yanında birlikte ikram edilmek üzere fırınlardan alırlar. Bu güzel lezzeti sizlerle paylaşmak istedim ben de. Çayın yanında da rahatlıkla yiyebileceğiniz güzel bir lezzet yapımına geçebiliriz. Tarifime geçmeden önce öncelikle sizlerle şunu paylaşmak istiyorum. Bütün malzeme listesini e, videomun açıklama kısmında e, yazdım. Oradan da detaylı olarak bakabilirsiniz. Şöyle hemen başlıyorum. Bir su bardağı tahinim var. Bir su bardağı zeytinyağı, sıvı yağ, ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı kullandım. E, bir su bardağına yakın yüz elli gram tereyağı. Margarin de kullanabilirsiniz bunun yerine. Bir su bardağı sütüm var. Sütüm ılık. Ilıttım. Soğuk süt değil. Diğer malzemeler de oda ısısında olursa güzel olur. Bir çay bardağı kadar, bir çay bardağı yoğurdum var. iki tatlı kaşığı tuz. iki pakette yirmi gram kuru maya kullandım. yirmi yirmi beş gram da olabilir. Güzelce karıştırıyorum malzemelerimi. Unumu da azar azar ilave ediyorum. Sert bir hamur olacak. O yüzden unumu yavaş yavaş ilave ediyorum ki daha rahat yoğurabileyim. Hamurumu hazırladım. Ele yapışmayan bayağı bir sert bir hamur. Mayalanmaya bırakacağım. Üzerini kapatacağım. Mayalandıktan sonra şekil vereceğim. Lokur hamurumuz artık mayalandı. Şekil vermeye başlayabilirim. Bunun için böyle bir iyice yoğurayım. Hamurumdan şöyle küçük parçalar alacağım. Bir santim olacak şekilde.
Tahtamda keseceğim. Kesip şöyle çevirerek keseceğim hamurumu ki o şekli alabilsin. Bu şekilde kesip tepsime yerleştiriyorum. Fırınımı da yüz seksen dereceye ayarladım. Kalan hamuru da aynı şekilde şekil verip bitireceğim. Lokurlarımı şekil vererek kesiyorum. Çevire çevire. Bir tepsimi hazırladım. Artık fırınım ısınmıştır. Fırınıma üzeri kızarıncaya kadar bırakacağım. Kızarınca alacağım. Diğer tepsilerimi de hazırlarım o arada. Lokurlarımız fırından çıktı. Bir kısmı pişti, bir kısmı halen fırında pişiyor. Yaklaşık üç buçuk tepsi kadar çıkıyor bu ölçüyle. Çayın yanına çok güzel oluyor. Yedikçe böyle yiyesiniz geliyor. Yanına hurmayla da denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basıp paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olup bildirimleri tüm olarak ayarlamanız yeterli olacaktır. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.